Yani kovboylar böyle yapar mı? Hadi altı çıkacağım, 5 tane çıktı yeter.
Ay çektim bir sürü bak. Güneşten şey görünmüyor ki.
Güneş geçti başımıza durun.
Hadi geç. Biz geç şuraya gideceğiz iplerine. Geç hadi.
Haydi. Nasıl ama?
Olay.
Olay yerdeyiz.
Çekecek misin sen Sinem?
Yok.
Hadi. Hadi nereye çekeyim ben sen?
Gel. Biraz da ben çekeyim görüntülerle.
Aynen ne?
Şimdi şöyle <clears throat> tektonik hareketler, volkanik hareketler vesaire derken biz bunların hepsini boş verdik, şekillere takıldık, bilinmeyene doğru yol alıyoruz. Arabaların bile girmesinin yasak olduğu yerlerde
5 saniye aldım
kaçtı bizim ya? 1-2 mi neydi? Komik bir arabayla
Arkadan alacağım.
tırmana tırmana bu noktaya kadar geldik.
Geldik.
Ayça arılara yaklaşık bir dakika içerisinde 10 defa bende bal yok diye diye gelse de bir bal yuvasının ortasındayız. Müjde bak, bir platform geliyor.
Hadi hızlı biraz yürü.
Şuraya mı tırmanalım?
Hızlı yürü. Hızlı şu deliğin yanına.